Selam dostlar, bugün Minecraft Hardcore'dayız ama çok tuhaf bir yerdeyim. Sebebi bu illegal eşyalar var bilirsiniz, işte end portal şeyleri, işte bedrock gibi bu tür şeyleri alabiliyoruz birkaç tane sürümde taktiklerle. Ben onun videosunu çekiyordum. Ee, şu ana kadar e, end portallarını falan aldım işte, taktikleri biliyorsanız bilmiyorsanız belki videonun bir yerlerinde koyarım nasıl alındığını falan. Dostlar şimdi bu T N T'yi ortaya koyuyoruz. Yanına da basınç plakası koyup patlatıp bu şekilde portalları elde edebiliyoruz. Bunları kastım. İşte gerekli şeyleri yaptım. Burada Feather Falling basılı botlarım ve şeylerim var. Zırhlarım var. Burada da X P kasıyordum. Tam o esnada elektrikler gitti. Burada X P kasarken elektrikler gitti ve video patladı. Zaten topluluk gönderisi olarak atmıştım. Bana destekte bulunmak için like atıp abone olmayı unutmayın. Maalesef videoyu da kurtaramadım. Şimdi buradan devam edeceğim. Ne yapıyordum en son? X P kasıyordum. otuz dört level olmaya çalışıyordum. Burada otuz dört level'e buna basıp kazmaya işte silk touch çıkarıp İpeksi dok İpeksi dokunuştu galiba. İpeksi dokunuş çıkarıp buradaki spawnları bu bir on dokuz P dört versiyonunda alabiliyorum. Şimdi ben birazcık yine otuz dört level olmaya çalışayım. En son oradaydım. Bir otuz dört level olup geleyim ben. Şimdi otuz dört level olmadan önce size bir dublama taktiği göstereyim. Öncelikle bu diamond block'u alıp buraya atıyoruz. Oyundan çıkıp tekrar giriyoruz. Sonra oyunu görev yöneticisinden kapatıp sonra tekrar oyuna giriyoruz. Evet, şimdi su-, sunucuya giriyoruz ve evet yirmi tane elmas blok oldu. Ben böyle böyle chest'in şu bölümünü full bir elmas blok doldurayım ve otuz dört level olayım. Evet, son bir zombi kaldı. Bitiyor. Bu zulüm, sabahtan beri uğraştım. Bu zulüm bitecek. Bunun yüzünden bir videom patladı. Hadi. Oh be.
G G.
Tamam, şimdi sıra kazmaya full on dört şey otuz dört level basmak için burada aramaya başlayacağım. Bakalım şimdi gelecek mi? Ananı!
Aa, ananı ya. Hayır.
God damn ya. Of.
Hayır. Sen mal mısın ya?
Aha tamam, geldi sonunda.
No, aha.
Hadi.
Güzel. Hayır.
<laughs> Oyun anana avradını s- Ya hadi bak lütfen ol bak. Gittim o kadar yine level kastım. Sonunda, sonunda artık spawnları kırabileceğiz. Ben spawnları kırayım dur. Spawner. Nasıl satayım?
Ne olduğun için kaçabileceğimi sandım.
Of, bayır domuzu gibi azdım amına koyayım.
Hadi, hadi.
Kırılacak oğlum, başka şansın yok.
Yes! Tamam. <laughs> Artık şimdi bunu duplayayım ben yine. E, duplama taktiğiyle göstermiştim videoda. O şekilde ben yine bunu du-, duplayayım, böyle üç beş stack yapayım. Ne işime yarayacaksa işte iki üç stack yaparım böyle. Ondan sonra şeye geçeceğiz. Buz kıracağız ve Nether'a su koyacağız. Evet, şu an bir üç birdeyiz. Burada direkt Nether'a gidip su koyabileceğiz. Şu an dupladıklarım burada. Şimdi gidip ben şuradan bir obsidian kırıp geliyorum. Evet, bu sürümün bir güzel yanı şu. Kazmayı hem balta hem de kürek gibi kullanabiliyoruz. Çok seviyorum bu sürümü de, işte çoğu eski, yapacak bir şey yok. Evet, şimdi bunu açıyoruz. Bir Nether'a bakalım, sonra gidip buz kıracağız. Bakalım.
Hala skinler gelmemiş bu arada.
Aynen. Ya da şey bakmam lazım launcher'dan.
Oha.
Ee, gözüm kanıyor.
Fotoğraf.
Gözüm kanıyor. <laughs> Çok kötü lan.
<laughs>
Tamam, ben geri dönüyorum ya, vazgeçtim. <laughs> Evet, sonunda dostlar şurada buzları buldum. Uzaktan gördüm şurada falan. Ee, karları görmüştüm. Ben dedim herhalde burada vardır ve varmış. Şimdi bunları kıracağız ve Nether'a gideceğiz.
O hangi renk koyun lan arkamda?
Kahverengi mi? Ne lan o? Harbi lan bu ne?
Ten rengine benziyor ama ne?
Kahverengi.
<laughs> O nasıl kahverengi?
Şimdi şu buzları bir kıralım. Tamam, bir stack oldu. Şimdi eve dönelim ve sonunda Nether'a gidip şunu bir deneyelim. Şimdi bakalım oluyor mu? No, bir iki beşe düşeceğiz. Ben bir bir iki bir iki beşe düşüp geliyorum. Şimdi düştüm, bakalım oldu mu? Yay! <laughs> Oluyor. Oğlum çok tuhaf lan. Nether'da su koyuyorsun ya. Şuraya koyun da.
İşte bak obsidyen oldu her yer.
<laughs> Tamam beyler, ben obsidian yolu yapıyorum.
<laughs>
Tamam, ben şuralara koyuyorum o zaman ya. Bayağı
Kovayla koyamıyorsun değil mi?
bakayım. Koyamam herhalde. Aynen. Dostlar, aşağıdaki zombi spawnları kırdığımız için ben bayağıdır buradayım Tolga ile beraber. Hem muhabbet edip hem zombi öldü şey pig domuz öldürüyorum. Bayağıdır öldürüyoruz, şu an altmış altı levelim. Bu kadar da artık et var. Bunları ne yapacağımı bilmiyorum. Şimdi aşağıya gideceğim ve e, büyü masasında kitaplara büyü basıp bu işte patlamadır, korumadır, işte tüy düşme, onların hepsini tek bir kitap haline getirip tek bir sete basabiliyoruz. Şimdi onu yapacağım. Evet dostlar, on beş ve kırk yedi C'deyiz. Bu bir sekiz dokuzun altındaki sürümlerden. Şimdi bir ben bayağı bir işte Ender gözüdür, işte gaz gözyaşıdır falan hepsini kastım. Çok basitti. iki dakika gittim şey Nether Fortress'ta falan kastım. Şimdi bizim bir tane şey yapmamız, bir tane değil, beş tane bundan yapmamız lazım ki, e, bu Bedrock'ı kıracağız çok kolay bir şekilde. Şöyle bir ben koyayım şunları.
Şu sürükleme çok iyi ya abi. Şu an bir medeniyete gelmiş gibi hissediyorum. Şimdi beş tane yapmamız yeterli. Şimdi şuraya portal şeylerinden bir birazcık harcayacağız. Şuraya ben bir alan açıyorum. Buraya.
Kanka kötü bir haberim var. on bir tane gözün kaldı.
Aa, yetmiyor değil mi? Bir tane daha almamız lazım. Ah lan. Evet, şimdi bu end portallarını bu şekilde koyacağız karşıya doğru. Ki yanlışlıkla başka bir şeyler yapmayalım. Şimdi şurayı birazcık daha aç. Evet, şu an buranın build'i bok gibi ama hiç umursamayın. Burayı direkt illegal eşyaları alma farmı merkezi gibi düşünebilirsiniz. Şimdi benim birazcık blok almam lazım yanıma. Bam bam bam.
Çekmeyecek.
Aa, sesi yok lan bunların. Ve açıldı. Hadi bakalım.
Ay.
Abi eski end diyeceğim de <laughs> hala böyle.
Evet, hala end güncellemesi yok.
Aa,
Heh.
şu an video sen izlerken fark edeceksin de böyle sanki tuhaf sesler var lan. Şu an güncel sürümde ananın. Hacı ne yapıyorsun sen be yerde?
Ha. <laughs> Tabii Ender Ejderhası kötü yapay zeka. Yapay zekaların değiştiği sürüm eee, şey olmuştu hatta. Çok böyle önemsenmişti. Çünkü o eskiden hiç yoktu yapay zeka. Artık bir şey bir canlı yanınca suya falan koşuyor. Eskiden mal gibi duruyordu böyle.
Oğlum şu anki bütün her şey oluyor lan. <laughs> O kadar alışmışım ki o kötü ananın.
Aç. Ananı.
Şimdi ejderha olduğun için kaçabileceğini mi sandın? Gel buraya. Oğlum çok kötü lan şeyi, yapay zekası. Şuna bak. Oğlum ej- ejderha savurma <laughs> yiyor.
Şuna bak, pört, pörtlemesi bile çok saçma.
O sabah kadar buradasın herhalde. Evet, ejderhanın malı da bana denk geldi, ne güzel. <laughs> Biraz o zaman dur. Aa, sol el.
Aa evet.
O zaman bir sekiz dokuz üstündeyiz o zaman. Aynen, bir sekiz dokuz üstündeyiz o zaman. Ben tam tersini söylemişim. Baksana tek tek vurunca daha çok hasar yiyor. Sanırım bu şeyi yeni getirmişler. Oha! Oha, ne yapıyor bu? <laughs> Ne yapıyor lan o?
O, o kadar süre X P kasmayı denedin şimdi.
Harbi ya, o kadar oturduk X P kazdık şimdi. Abi ben bu deminki X P için iki yüz saat uğraştım. altmış altı oldu. <laughs> Bir git, nereye gittin? Oha. End'in sonuna gideydin. Aa tamam, End City var. Oğlum nereye gitti bu yumurta? Şimdi bu yumurtayı portala bırakacağız ve dünyada nereye düştüğünü öğreneceğiz. O şekilde e, bu şeyi kırdıktan sonra Bedrock'ın nereye düştüğünü öğreneceğiz. Şimdi bunu koydum.
Dünyaya gitti. Biz de gidiyoruz. Tamam. Buraya düştü. Şimdi bunu, e, şöyle altına tekrardan alacağız bu şeyi, yumurtayı. Bu dünyada burayı unutmamak için bir işaret atacağım buraya ben. Yani bunun etrafında olduğuna dair. Tamam. Şimdi ben bir end'e gideyim ve end'de size taktiği göstereyim. Evet dostlar, şimdi bu taktiği yapacağız. Şimdi öncelikle buraya bakarak bunun üstüne koyacağız. Ardından buralara bunları koyacağız. Şimdi buraya koyduğumda direkt şey yapmam lazım. Arkaya kaçıp patlatmam lazım.
Oğlum iki kat yapmana gerek yok, zaten ayaktan hasar veriyor. Ayağını görmese yeter.
Tamam hocam. Uzak mı bura? Dur. Biraz yakından mı yapayım?
Uzak uzak.
Şimdi koyar koymaz patlatacağım. Ve kırıldı. Umarım olmuştur. Bir gidelim dünyaya. Evet geldik. Tamam olmuş. Artık bunu duplayacağız şimdi. Sonra kendi hardcore dünyama akt-, aktaracağım. Evet dostlar, şu anda bunları duplayarak hallettim. Şimdi bunların hepsini Nether'a chest yapacağım ve chest'ten direkt aktaracağım. Önce bir Nether'a gidip bunları bir chest'e atayım. Dostlar evet, şu anda Nether'a taşıdım. Şimdi buranın koordinatlarını alalım. Eksi altı, on beş.
Şeyde
Evet, kendi hardcore dünyama geldim. Şimdi portala gireceğiz ve Nether'da eksi altı ve on beşe gideceğiz. Evet, şu ileride çok yaklaştık. Aynen. Tamam oldu. Bakalım şimdi. Chest eşya.
su var.
Aynen, sular da var. <laughs> Hardcore dünyasında. Neyse hadi bakıyoruz. Tamam, eşyaların hepsi burada. Şimdi ben bunların hepsini şarkılara yerleştireyim. Tamamdır, eve geldim. Her şey burada. Şimdi bununla ilgili bir build yapacağım. Müze build'i, ama onu bir dahaki bölümde yapalım dostlar. Bugün çok yoruldum. Bugün devam etmeyeceğim buna. İşte izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.